Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Bitcoin 122.000'i gördü çok şükür. Ama altcoin'ler ezik kaldı. Neden böyle oldu acaba? Bu sorunun cevabını bulmaya çalışacağız. Haftalık kapanış nasıl gelmiş buna bakacağız. Şimdi hazırsanız analize başlayabiliriz. En son videom arkadaşlar ne zaman çekildi? Cumartesi günü çekildi ve o videomuzda şöyle bir şey söyledik. Arkadaşlar yeşil destek hattımız kırılmadıkça potansiyel hedefimiz 121.000 122.000 bölgeleri gibisinden ve an itibariyle de 121.478'de gezmekteyiz. Nereyi görmüş? 122.300'leri görmüşüz ve geri çekilme başlamış. Şimdi arkadaşlar güzel bir hareket mi? Evet. Devamı gelebilir mi? Evet. Ama tabii biz adım adım ilerliyoruz biliyorsunuz. Şimdilik gözüme çarpan ne mesela? Düşen trendin epey bir üstüne atmışız. Epey bir üstüne atmışız. Dolayısıyla arkadaşlar şu alanda hiçbir engel yok. Yani atıyorum bu alanlarda inçikler bile yapabilir. Kimse de ağzını açamaz o konuyla ilgili. Anlatabildim mi? Yani çünkü destek yok. Düşen trendi kırıyor, birden roket atıyor. Böyle birden roket atınca arkadaşlar altı boş kalıyor ve dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bu piyasada kaldıraçlı işlemler bayağı bir popüler. Dolayısıyla long patlatacaklar, short patlatacaklar, sert hareketler yapacaklar. O arada da gümbürtüye gitmeyin. <laughs> Anlatabildim mi arkadaşlar? Neyse, Bitcoin'de şu an rekorumuzu deneyebilir mi? İnşallah bakalım. 123.200'müş rekorumuz. Orayı kırarsa bir ihtimal şöyle 130'ları bile zorlayabilir. Tabi bunun için nasıl diyeyim arkadaşlar, rekoru bir kırması gerekiyor. Kırmadan da kırıp da oraya gider diyemeyiz. Önce bir rekorun kırılmasını görmek lazım. Neyse, osilatörlere bakalım. 2 saatlikten başlayalım arkadaşlar. 2 saatlikte şöyle bir düzeltme sinyali gelmiş. RSI çok tepelere gelmiş. Bakın daha önce bu kadar tepelere geldiğinde ne olmuş bir bakalım. Şu bölgede gelmiş ve bir düzeltme yaşanmış. Şurada gelmiş, burada da düzeltme yaşanmış. Böyle astronomik yerlere geldiğinde RSI 2 saatlikte düzeltmeye gittiğini görüyoruz. Ve şu anda da astronomik yerlere gelmiş. Dolayısıyla ya yatay seyir ya geri çekilme tarzı bir şeyler yaşanabilir arkadaşlar. Ve şunu anlatayım. Altcoin'ler gerçekten ezik kaldı. Gerçekten ezik kaldı. Oraya da geleceğiz ama İnsanlar tabii Bitcoin almıyor. Şu an Bitcoin analizi yapıyorum. Daha çok ufak altcoin'ler falan alıyor. Ve piyasa yapıcısı bunu biliyor tabii ki. Dolayısıyla yükseltmiyor. Yani insanlara yedirmek istemiyor. Neyse şöyle haftalığına bir bakalım. Haftalıkta ne durumda osilatörlerimiz? Şöyle baktığımızda arkadaşlar haftalıkta Aslında çok olumlu sayılmaz. Niye? Mesela osilatörde şöyle MACD'de özellikle çubukların kısaldığını görüyoruz. Böyle uzayan bir çubuk görmemiz lazım. Şöyle koyu yeşil renk bir çubuk gelirse fena olmaz arkadaşlar. Diğer osilatörde de aynı o şekilde. Yani bunu niye söylüyoruz? Mesela şöyle açık yeşil yapmış ya mesela. Bunu en son yaptığında ne olmuş? Bakın son bir roket gelmiş, sonra sert düşmüş. Şimdi arkadaşlar orası neresi biliyor musunuz? Şu bölge, şura. Yani düşen trendin orada da kırıyor aynı şimdiki gibi. Ondan sonra bir retest düşüşü yapıyor sert bir şekilde. Bu ne anlama gelir? Bir de 116 bine düştüğünü düşünün. Öyle bir düşüşten bahsediyorum. Zikzak yapa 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 iyice diplere gitmiş arkadaşlar o dönemlerde. Gördünüz mü? Yani düşen trend kırılımı kesinlikle uçacağız kaçacağız teyidi değildir. Böyle sahte kırılımlar da yapabiliyor arkadaşlar. O yüzden haftalık osilatörlerde az da olsa bir olumlu bir şey görmemiz lazım. MACD'de uzayan çubuk yok. Diğer osilatörde de yok. Gördünüz mü arkadaşlar? Dolayısıyla bir haftayı şöyle koyu yeşille kapatsak güzel olur. RSI'ye baktığımda RSI olumlu. Niye olumlu? Ortalamasının üstüne tekrar kapatmış. Olumsuz olan ne? Şimdi şu an nasıl diyeyim? Dünya kadar negatif uyumsuzluklarımız var grafiğimizde. Mesela şu tepeyle şu anki bölgeler bayağı zıt yerlerde duruyor. Bunlar uyumsuzluklardır. O yüzden hacimsiz bir şekilde böyle mıy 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 gidiyor, geliyor, bir şeyler yapıyor. RSI tam anlamıyla desteklemiyor aslında bu yükseliş. Aylığa baktığımızda aylıkta şu an bir problem yok. Aylık geç sinyal verir arkadaşlar bildiğiniz gibi. Şöyle aylığa baktığımda ne görüyorum? Yeşil mum analizi yapalım sizinle. Mesela kaç tane yeşil mum var? 1, 2, 3, 4, 5 tane. İyi bir şey mi? Evet, iyi bir şey. Rallilerde böyle 5 mumlar görebilirsiniz. Şöyle yapalım hatta. Daha da geçmiş olan grafiklere bakalım. Mesela 2017 rallisinde deliksiz kaç tane yeşil mum atmış ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane deliksiz yeşil mum. 2017 rallisi bu. Gelelim 2013 rallisi. 1, 2, 3, 4, 5 tane deliksiz yeşil mum. Gelelim 2012 rallisine. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Şimdi arkadaşlar o zaman 2023 piyasa çok küçük, 6 mum atıyor. Piyasa biraz büyüyor, 5 mum atıyor. Piyasa daha da büyüyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 mum atıyor. Başarabiliyor bunu. Güzel. Şimdi kaç mumumuz var? 1, 2, 3, 4, 5 tane mum var. Arkadaşlar önceki mumlar büyük büyük mumlar. Anlatabildim mi? Böyle büyük yeşil mumlar görüyoruz böyle. Ama şu an küçük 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 mumlar görüyoruz. Bu ne anlama geliyor? Piyasamız büyüdü arkadaşlar. Eskisi gibi böyle %50'lik hareketler yapamıyor BTC doğal olarak. Trilyonluk piyasa değerine ulaştık. O yüzden böyle böyle gidiyor. Yani en son Kasım 2023 tarihlerinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane atmayı başarmış arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi küçük küçük mumlar. Önceki 5 mum şu anın 7 mumuyla kıyas yapınca o 5 mum bile daha fazla yükseliş demek. Dolayısıyla Bitcoin'de de öyle 200 bin dolarlar, 150 bin dolarlar kolay kolay yaşanmıyor arkadaşlar. Bu bilinçli olmanız gerekiyor. Neyse, gelelim Bollinger bandımıza. Günlükte arkadaşlar üst bandımızı denedik. Beklenen bir şey miydi? Niye olmasın? Çünkü arkadaşlar bunu da anlattık videolarımızda. Biz Bollinger üst bandının dışındayken içine girdik. Retest yapamadan düştük. Şu anda da o retest gerçekleşti. Öyle düşünün arkadaşlar. Yarım kalan bir iş vardı, onu tamamladığını düşün. Gelelim haftalıkta kendi osilatörüme. Orada da arkadaşlar şöyle aşağı eğimli vaziyette bekliyor hala. Yani ne görmemiz lazım? Şöyle yukarı kıvrım görmemiz lazım bizim. O zaman deriz ki ha tamam, burada düşecek gibi yapıp fake attı, 150 bin belki gelebilir. Hani çok ileri hedefler vermek için bu eğimi görmemiz lazım arkadaşlar. Haftalıkta durumumuz bu. Günlük bakın eğimini verdi. Güzel hareket geldi. Sonuna kadar zorlar mı? Yukarı siyah alana gidebilir mi? Niye olmasın? Oraya giderse 123 bin. Hatta potansiyel hedefi de vereyim arkadaşlar. Diyelim gerçekten hareketler devam ediyor. Nerelere gidebilir? Örnek vereyim. Haftalık üst bandımız var mesela. Nereyi gösteriyor? 129 binleri gösteriyor. Belki de oraya doğru gidecek. 3 günlüğe bakayım mesela. 3 günlük üst bandımız var. 125 bin. Oralar ilk direnç bölgeleri olur. Daha sonra kırmayı başarırsa 129 öyle öyle gider. Ama şunu da hatırlatmakta fayda var. Şu an arkadaşlar yükselen bir trendin içindeyiz ve son dibimiz şurası. Yani 116.400. Altında 4 saati günü kapatmayacağız arkadaşlar. Günlük kapanış gelirse altında problem yapabilir. Düşen trende gidebilir günlükte. Yeni dipleri bile tetikleyebilir. O yüzden arkadaşlar temkinli gidin. Tamam mı? Devam edelim. Altcoin'ler. Yani ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? 2 gün önce altcoin'ler güzel gidiyor. Sonra dün birden arkadaşlar Bitcoin'le bağını kopardılar. Bitcoin yukarı, altcoin'ler yerinde. Bitcoin yukarı, altcoin'ler yerinde. Bitcoin geri çekilir, altcoin'ler düşer. Yani saçma sapan şeyler. Neyse, burada bir alçalan takoz vardı. Others Dominance'da nedir bu? Ufak altcoin'lerin dominansı. Yani bu fiyat grafik yükselirse ufak altcoin'ler yükselir. Bu grafik düşerse ufak altcoin'ler düşer gibi bir sonuç çıkar bu grafikten. Şöyle düşen trendin üstündeydik son videomuzda hatırlarsanız. Oradan tepkiyi aldı. <clears throat> Tekrar oraya düştü. Bir daha tepki aldı, bir daha oraya düştü. Ve alçalan dip yaptı an itibariyle.
Artı arkadaşlar şöyle bir yükselen trendini kırdı aşağı yönlü. Ya iyi şeyler mi bunlar? Değil. Niye böyle yapıyor? Niye böyle yapıyor? Hal böyle olunca ufak altcoin'ler eziliyor doğal olarak. Öyle değil mi arkadaşlar? Neyse, acaba bu düşen trend kırılımı tuzak olabilir mi? Yapar mı? Yapar adi herifler. <laughs> Anlatabildim mi? Neyse, ne yapılacak burada? Şöyle bir yatay atacağım sizin için arkadaşlar. Şöyle 7.76. Üstünde 4 saati kapatacağız. Takip etmeyi biliyorsanız edin. Şu üstünde 4 saat kapanışı görürsek tekrar devamını getirebilir. Tamam mı? Ama bu olmadıkça da fake atma ihtimali var. O yüzden burayı izlemeniz lazım. Çok uzakta değil zaten. Mesela nerede? Yüzde kaç yukarımızda? Şöyle baktığımızda %1.24 yukarımızda. Aman aman bir yerde değil. Bitcoin dominansına geldiğimizde burada da sert bir düşüş yaşandı. Ne yaşandı arkadaşlar? Ethereum düşen trendini kırdı ve sert yükseldi. Ethereum'un piyasa değeri yüksek olduğu için para oraya akınca dominansta geri çekilmeler yaşandı. Ve şu anda da önemli bir destek noktasına gelmiş Bitcoin dominans. Daha önce sert düştüğünde oradan döndüğünü görüyoruz. Şimdi tekrar oraya geldi ve yükselmeye başladı. Others'ta da geri çekilme başladı. Enteresan bir şekilde. Acaba buradan yükselişini devam ettirir mi dominans? Öyle bir durumda ne olur? Altcoin'ler pert olur arkadaşlar. Ne yapmamız gerekiyor? 7.76 üstüne 4 saat kapanış. Bunu takip etmemiz gerekiyor. Bunu görebilirsek arkadaşlar güzel şeyler yaşanabilir. Dominans da düşmeye devam eder. Şimdi dominansa baktığımızda haftalıkta alçalan trendde, yani şurada alçalan dibi vardı. Bir tane daha yaptı. Beyazın altında yer edindi. Belki beyazı retest yapıp daha da aşağılara düşecek. Bilmiyorum. Düşerse de %59 demiştik biliyorsunuz. Nereye kadar geldi? 59.7'lere geldi. Hemen hemen. Ama dediğim gibi günlükte dengeler değişebilir arkadaşlar. Buradan devam edebilir mi? Niye olmasın? Daha önce de yaptı bunu. Doğru mu? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir grafik var karşımızda yani. Ama son dibi kırabilirsek son dip 59.75. Orayı kırarsak güzel şeyler konuşabiliriz arkadaşlar. Hani son 2 senedir mini ralliler yapıyor ya BTC. Her defasında ne oluyor? İlk mini rallide altcoin'ler 3-4x yapıyor. İkincisinde atıyorum 3x yapıyor, 2x yapıyor. Şimdi %50 falan yapıyor. Her defasında daha da güçsüzleşiyorlar. Hal böyle olunca insanları da beziyor, tadı kalmıyor tabii ki. Piyasamızın yeni şekli budur, kabul etmek lazım. Yani katlanacağız arkadaşlar. Neyse. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kim bilir ne zaman çarpışma yaklaşıyor. Tek kaldım o anda, onu tanıdım bir anda. Kripto Ramço onun adı, bugünlere gelmek için bedel ödendi, emek harcadı o. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas. Her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası hayat oyun. Bize öğretir Ramço okulunda %10 olmayı. Sabır plan, adım adım, çok konuşma, arkana yaslan rahatla, kazananlar burada. Düşmanımız çok bizim piyasada, merak etme Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil. Korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum, gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada. Ramço ile hep kazanacaksın sonunda. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas. Her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası hayat oyun. Bize öğretir Ramço okulunda %10 olmayı. Sabır plan, adım adım, çok konuşma, arkana yaslan rahatla, kazananlar burada. Düşmanımız çok bizim piyasada, merak etme Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil. Korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum, gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada. Ramço ile hep kazanacaksın sonunda.
Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Doğruyu söyler vermez taviz, dinlemeyenler vermeli faiz. Kripto aleminin kralıdır o, terste kalınca sövmesene lo. Tehlikeyi görüp anında uyanır, satın bakın düşecek diye bizi uyarır. Onu dinleyenler mışıl mışıl uyurken, takmayanlar tüm gece küfrederek anırır. Ramço'yla bilinçli başlar, düşse de çıksa da akmaz yaşlar. Kar cebe yakışır, dinleriz onu, gerisini siz düşünün arkadaşlar. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço.